Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Nikos Anastasiadis'in açıklamaları ile bazı gazetelerde yer alan şahsına yönelik iddiaları yazılı yanıtladı. Farklı maksatlarla pek çok Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşının Kıbrıs Cumhuriyeti kimliğiyle pasaportunu aldığını ancak bunun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarını Kıbrıs Cumhuriyeti vatandaşı oldukları anlamına gelmediğini belirten Tatar, bunun Rum zihniyetinin dayatmasının bir sonucu olduğunu ve bu zihniyeti şimdi de siyasi amaçları doğrultusunda kullanmaya çalıştıklarını vurguladı. Cumhurbaşkanı Tatar, Cenevre'de gerçekleşen gayri resmi 5+ Birleşmiş Milletler toplantısında, halkımız ve bölgenin en güçlü ülkesi Türkiye tarafından desteklenen eşit egemen iki devletin işbirliğine dayalı önerimizi müzakere masasına koymamız büyük yankı yaratırken Rum yönetiminin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Kıbrıs Türk halkına ve şahsıma karşı büyük bir operasyon başlattığını görmekteyiz, ifadelerini kullandı. Rum lider Anastasiadis'in, Paskalya mesajında Kıbrıs Türklerinin Rum devletine dönüşen Kıbrıs Cumhuriyeti'nin vatandaşları olduğunu ileri sürdüğünü hatırlatan Tatar, Anastasiadis'in daha sonra yaptığı açıklamada da gerçek dışı iddiasını güçlendirebilmek için 97 bin Kıbrıslı Türk'ün Kıbrıs Cumhuriyeti kimliği ile pasaportunu aldığını açıkladığını ancak bunun nedenlerini gizlediğini belirtti. Tatar, şöyle devam etti. Kıbrıs Cumhuriyeti kimliği veya pasaportu alanların Rum yönetimi ile herhangi bir vatandaşlık bağı olmadığı gibi, bu insanlar kendi devletleri olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşamakta, vatandaşlık görevlerini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ne karşı yerine getirmektedir. Bu nedenle Anastasiadis'in "Kıbrıslı Türkler bizim vatandaşlarımızdır" açıklamasının hiçbir değeri yoktur ve belirttiğim gibi bu sadece siyasi amaçlara yöneliktir. Kıbrıs Cumhuriyeti doğum belgesine sahip olması kadar doğal bir olayın olmadığını kaydeden Tatar, doğal olmayanın ise bunu kullanarak şahsının yıpratılmak istenmesi olduğunu ifade etti. Tatar, bu konuda da kararım, o doğum belgesinin iptal edilmesi yönündedir. Bu konuda da girişimlerim olacaktır. Bu tür haberleri üretenlere çağrım ise, eğer Kıbrıs Cumhuriyeti pasaportum varsa, bu pasaportu en son ne zaman ve nerede kullandığımı ortaya koymalarıdır. Vatandaşlarımdan beklentim, Kıbrıs konusunun bu kritik aşamasında her türlü provokasyon ile provokatif haberlere karşı dikkatli ve uyanık olmaları, birlik ve beraberliğimizi korumalarıdır. Hiç kuşkum yok ki daha aydınlık yarınlara birlikte ulaşacağız, değerlendirmesinde bulundu. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.